Atatürk İstanbul'daki bu ayrılıkçı hareketlerin, bu yobaz hareketlerin bir şekilde kanlı bir biçimde dahi olsa bastırılmasının gerekli olduğuna inandı. Sonra bunu Tümen Komutanı Hasan Hüsnü Paşa ile konuştu. Hasan Hüsnü Paşa ikna etti. Ardından ordu komutanı Mahmut Şevket Paşa ile konuştu. Baba baba yüzbaşı yüzbaşı yüzbaşı. Ordu komutanı Mahmut Şevket Paşa'yı İstanbul'a hareket etmeye ve İstanbul'daki darbeyi bastırmaya teşvik ediyor. Mahmut Şevket Paşa da ulan ben ne salağım ya. Ulan şu yüzbaşının aklına gelen benim aklıma gelmedi. Ulan hakikaten ben ne salağım be kardeşim diyor. Mustafa Kemal isimli yüzbaşının telkin ve uyandırmasıyla İstanbul'da bir darbe var ve bunu bastırmak gerekiyor diyerek iki ordu hazırlar ve bu ordunun birinin başına Hasan Hüsnü Paşa'yı, diğerinin başına kendini getirir ve beraber İstanbul'a doğru yürürler. Baba baba orduların hazırlanmasının altındaki sebep Mustafa Kemal'in ordu komutanlarını uyandırmasıymış. Lan yürü git. Eşşoğlu eşekler. Bu tür yalanlarla kendinize bir put oluşturdunuz ve insanları o puta tapmalarını istediniz. Askeri hiyerarşide ne zaman bir yüzbaşı bir müşir maraşal orgenerali teşvik eder? Bir müşir maraşal Mahmut Şevket Paşa gibi İttihat ve Terakki'nin kudretli ve sonraki zamanlarında sadrazamlık yapacak olan en kudretli adamlarından birinin huzuruna çıkıp ona İstanbul'daki tehlikeyi Mustafa Kemal mi anlatıyor? Nasıl bir Mustafa Kemal'e tapınmamızı istiyorsunuz bizden? Yapmayın da yemeyin bizi. Bu kadar yemeyin, tamam yiyin, tamam. Tamam inandık da bu kadar da değil yani. Adam gibi anlatın ya. Vallahi billahi adam gibi anlatın, biz yiyeceğiz bunu. Yiyeceğiz de bunu yemiyoruz işte yani.